Evet Yusuf, Yusuf nişan aldı ve oraya doğru hedef al Yusuf.
Tek oradan nişan aldım.
Hadi sık bakalım. Oo, hemen tekrardan al çubuğu, tekrardan nişan alıyoruz. Evet, tekrardan sık bakalım. Oo, görünüyor mu artık çikolata?
Görünüyor.
Oo, örümcek de görünüyor. Çubukla hemen örümceği tekle anneciğim. Örümceği tekle hemen çubukla. Çubukla tekle hemen örümceği al, çikolatayı kurtaralım. Oo, hemen al çikolatayı kaç. Al çikolatayı çak, kaç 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 kaç. Onu aldık, şimdi bir de siren kafa geldi. Siren kafa geldi, hemen okunu al, vuralım onu. Oku al, hemen vuralım onu. Çabuk yanıma gel. Çabuk yanıma gel. Çabuk yanıma gel. Hemen tak, orada bu hareket ediyor. Çabuk tak. Çabuk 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 çabuk. Yusuf, Yusuf, bu siren kafa galiba bizim çikolatamızı almaya gelmiş. Onu vur da gitsin. Yusuf çikolatamızı almadan vur onu, ayaklarından vur gitsin. Vur gitsin.
Ama sonuncu taraftan gelen göremiyorum.
Evet anneciğim gitti. Sen onu ayağından vurdun ya. Korktu koştu gitti. Hemen çikolatanı almalısın bence.
Tamam, bir daha sakın gelmesin.
Tamam, bir daha gelmesin anneciğim. Hemen çikolatanı al. Çikolatanı al. Kaçıp gidelim biz buraya, bir daha gelmesin. Hemen gidelim. Hemen gidelim.
Tamam, hadi kaçıyorum.
Bir daha gelmesin siren kafa.
Bir daha gelsen kapat.